Merhaba arkadaşlar, bir demet için bize ne lazım? Bir tane zambak lazım. Artı 4 tane gül lazım. Artı 8 tane de karanfil lazım. Bu çiçekçi elindeki 5 adet zambak, 36 adet gül, 100 adet karanfil ile bu demetlerden bir miktar yaptıktan sonra elinde zambak kalmamış. Yani zambağın bitmesi için 5 tane demet yapmamız lazım. 5 demet için ne lazım? Hepsini 5 ile çarpmamız yeterli. 5 tane zambak lazım. 5 çarpı 4'ten 20 tane gül lazım. 5 çarpı 8'den 40 tane karanfil lazım. Zambaklar bitti. Kaç tane gül vardı elimizde? 36 tane vardı. 20'sini burada kullandık. Geriye kalanlar. 16 tane gül kaldı. Artı 100'den de 40'ı çıkarırsam 60 tane de karanfil kaldı. Sorunun devamında şu verilmiş. Bu çiçekçi her bir zambak yerine 3 tane karanfil kullanmış. Yani bir zambak yerine biz 3 karanfil kullanırsak 3 burada, 8 burada. Toplamda 11 tane karanfil kullanmamız lazım. Yani yeni demetler için toplam 11 karanfil artı 4 tane gül kullanıyoruz. Bu şekilde demet yapmaya devam ediyoruz. Bu çiçekçi demetleri yapmayı bitirdiğinde elinde kaç tane karanfil kalır? Burada demetlerin, çiçeklerin bitmesi için, yani güllerin bitmesi için ne lazım bize? Bir demette 4 tane gül kullanıyorsam 16 gülü nasıl bitiririm? 4 tane yeni demet yapmam lazım. 4 yeni demet için 4 çarpı 11'den 44 tane karanfile ihtiyacım var. 16 tane güle ihtiyacım var. Bu şekilde gülü bitiririm. 44 tane de karanfil kullanırız. Elimizde 60 tane karanfil kalmıştı. 60'tan 44'ü çıkarırsam son durumda elimizde kalan 16 tane karanfil olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.